Efendim, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde her mahallesiyle İstanbul programında konuştu. Erdoğan'ın hedefinde yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan Ekrem İmamoğlu ve CHP lideri Özgür Özel vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Özel'i posta güvercini olarak niteledi. Ana muhalefet partisi lideri gibi davranmıyor ifadelerini kullandı.
Neredeyse her gün suç örgütünün yeni bir yolsuzluğu, hırsızlığı, katakulliye getirilmiş bir sahtekarlığı ortaya çıkıyor. İstanbul'un kaynaklarının nasıl yağmalandığı ortaya dökülüyor. İstanbul'dan Türkiye'ye ve yurt dışına uzanan ahtapotun kolları bir bir deşifre oluyor. Örgütün kimleri maaşa, kimleri haraca, kimleri de rüşvete bağladığı bizzat kendi arkadaşları tarafından itiraf ediliyor. Eski suç ortakları bavullarla taşınan paralardan, İstanbul'da kurulan mafya düzeninden bahsediyor. Ama bakıyorsunuz ne gam, ne tasa, ne de bir mahcubiyet söz konusu. Sözleri dahi kızarmıyor. Daha düne kadar yere göğe sığdıramadıkları arkadaşlarını pişman oldu, suçunu itiraf etti diye hain, yolsuz ve müfteri ilan ediyorlar. Bilhassa CHP Genel Başkanı Sayın Özel'in Türkiye'nin ana muhalefet partisi lideri gibi davranmak yerine suç örgütünün posta güvercini gibi hareket etmesi üzüntü verici olduğu kadar düşündürücüdür.